Sevgili arkadaşlar, faydalı bir bilgi olsun diye paylaşmak istediğim bir konu var. Şimdi şu bidonun içerisi zamanla yosun bağlamış. Belli oluyor belki. Şimdi içini çekerek de gösterebilirim. Evet, tam içini zoomluyorum. İçi komple yosun bağlamış. İçinde su kala kala suyun yosunu buna yapışmış. Şimdi bunu nasıl temizleyeceğiz? Onu göstereceğim. Bunun için yapmamız gereken bir iki tane poşet bulmak. Şöyle bunu küçültüp bidonun içerisine atmak olacak. Şu anda iki tane poşet bulduğum için ikisini şey yapıyorum. İyice buruşturup atmak lazım. Attık. Şimdi attıktan sonra üzerine kaynamış su dökeceğiz. Daha kaynamadı. Biraz sonra kaynar. Bu arada bir tane poşet yine buldum. Bunu da atalım içine. Aa, parmağım da yaralanmış. Tamam. Şimdi içine bakalım. Evet, poşetler içinde bekliyorlar. Bidonumuz herhangi bir bidon. Denemek maksadıyla temin ettik. Su damacanası varsa onlar için de kullanılır. Onlarda da böyle yosunlar oluşuyor diplerinde. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi kapatalım bunu. Suyu alıp bidonun içerisine dökeceğiz. Hepsini dökmeyelim. Yine lazım olacak çünkü. Bismillah.
Bu kadarlık yeter. Bunu şimdi ağzını da kapatalım. İyice kapattıktan sonra ne yapıyoruz? Çalkalıyoruz. Allah'ın işe yaradı. Bir de bu tarafa doğru çalkalayalım. Buradaki de hemen açılmaya başladı. Çok güzel. Şimdi kamerayı durdurup iki elimle alıp bunu güzel bir karıştırayım, çalkalayayım. Sonra devam ederiz. Evet, çalkaladım. İki elimle çok kuvvetli şekilde çalkaladım. İçi pırıl pırıl oldu ama dışı kirli görünüyor. Neyse, dışı önemli değil bizim için. Burada içi önemli. Şimdi kapısını açalım, yani kapağını. Şimdi içine bir bakalım. Evet. Yemyeşil su. İçerisi ne oldu? İçerisi tertemiz. Biraz daha çalkalayabiliriz. Netleşti. O yeşil şeyden, yosundan eser kalmadı. Şimdi bunun şeyini dökelim. Suyunu dökelim. Tekrar deneyelim. Evet.
Biraz daha şu kaynamış sudan şey yapalım. Dökelim içine. İçine deterjan falan atmayacağım. Çünkü deterjan atarsak bu sefer onu temizleme için uğraşacağız. Hiç gerek yok. Evet. Şimdi bunu da kapısını kapatalım. Kapağını sıkı bir şekilde. Tamam, yine çalkalayalım. Evet, hemen yine yeşilimsi bir su oldu. Poşetlere bulaşmış yeşil su oraya çıkmış olabilir. Neyse, yine iki elli yapacağım. Ara veriyorum. Evet, iyice çalkaladım. Şimdi şu suyu da açalım ki bunun kaynar suyu oraya dökülünce alttaki gider suyuna zarar, gider borusuna zarar vermez. Evet. İçerisi bayağı temizlendi. O bir iki nokta görünüyor. Oraya da poşet değmemiş demek. Onlar önemli değil. Bu arada inek doğar gibi poşet dışarıya çıkıyor. Sanki inek doğuyor. Evet. Buradan çalıyor. Ha, şuradan çalalım. Öbür poşet de çıktı. Evet, içinde başka poşet kalmadı galiba. Bakalım.
Evet, içerisi ne oldu? Tertemiz. Dışını da böyle temiz yaparsak ne olur? Çok güzel olur. Şimdi buna soğuk su doldurup çalkalamak lazım. Buradan doldurabilir miyiz? Biraz dolduralım. Biraz daha doldursak yeter. Neyse, yani neticede tertemiz oldu.